Herkese selam. Bugün tarihin en karanlık, en acımasız sayfalarından birine dalıyoruz. İhanetin bedeline. Peki bir devlete, bir sultana baş kaldırmanın cezası neydi? Neden tarih boyunca Türk devletleri vatan haini dedikleri kişilere akıl almaz cezalar uyguladı? Bu sorunun cevabı öyle basit bir suç ve ceza meselesi değil, çok daha derinde. Hadi gelin devletin ayakta kalması için nelerin göze alındığını birlikte görelim.
Şöyle bir an için gözünüzü kapatıp düşünün. O dönemde yaşıyorsunuz ve mevcut düzene karşı geldiniz. Başınıza ne gelirdi, sizi ne beklerdi? Cevap, bugünkü gibi basit bir hapis cezası falan değil, emin olun. Konu devletin varlığının ta kendisi olduğunda cezalar da bir o kadar kesin, korkutucu ve evet, geri dönülemez oluyordu.
İşte bütün meselenin kilitlendiği, her şeyin anlam kazandığı yer tam olarak burası. Hunlardan Göktürklere, Selçuklulardan Osmanlı'ya, yüzyıllar boyunca değişmeyen tek bir altın kural vardı. Devletin bekası, yani varlığını sürdürmesi her bir bireyin hayatından, hatta her kanundan bile daha üstündü. Eğer devletin temelleri sarsılıyorsa onu korumak için her yol mübahtı.
Bu acımasız geleneğin kökleri çok çok derinlerde. Şimdi zamanda şöyle bir geriye gidelim ve bu kanlı mirasın ilk halkalarına, yani Göktürk ve Selçuklu dönemlerine bir bakalım. Çünkü ihanete verilen o ilk cevaplar, Osmanlı'ya kadar uzanacak olan zincirin de temelini oluşturacaktı.
Göktürkler için en büyük ihanet neydi biliyor musunuz? Ezeli düşmanları Çin'le işbirliği yapmaktı. Bakın, bu zaman çizelgesi yaşananları adeta gözünüzde canlandırıyor. Yıl 681. Çin adına casusluk yaptığı tespit edilen tam 54 Göktürk beyi yakalanıyor ve yargı denilen devlet mahkemesinde idama mahkum ediliyor. Ama bu öyle sıradan bir infaz değil. Mahkumlar özellikle Çin başkentinin en kalabalık pazarında herkesin gözü önünde idam ediliyor. Verilen mesaj o kadar net ve acımasız ki bize ihanet edersen sonun işte böyle ibretlik olur.
Selçuklulara geldiğimizde ise denklem daha da sertleşiyor. Slayttaki bu iki sütun arasındaki fark aslında her şeyi özetliyor. Artık mesele sadece dış düşmanla işbirliği yapmak değil, doğrudan sultanın otoritesine, yani devletin bizzat kendisine karşı gelmek. Sultana isyan etmek affı olmayan en büyük suçtu ve cezası tartışmasız ölümdü. Devlet kendi içindeki en ufak bir çatırdamaya bile tahammül göstermiyordu. Ve cezaların uygulanma şekilleri gerçekten insanın kanını donduruyor. Şimdi, hanedan üyelerinin kanı kutsal sayıldığı için onlar genellikle yay kirişiyle, yani kanları akıtılmadan boğulurdu. Ama halktan veya sıradan askerlerden olan isyancılar için durum çok daha korkunçtu. Deri yüzme, diri diri yakma, çarmıha germe, bu yöntemler sadece can almak için değil, aynı zamanda hayatta kalan herkesin hafızasına korku salmak için tasarlanmış.
İşte Selçuklu devlet felsefesini tek bir cümlede özetleyen o acımasız gerçek bu.
Bu anlayışa göre devlete veya sultana yönelik en ufak bir tehdit bile merhamet gösterilmeden kökünden kazınmalıydı. Affa yer yoktu. Çünkü devletin en küçük bir zayıflık göstermesi her şeyin sonu olabilirdi.
Ve geldik tarihin en görkemli imparatorluklarından birine, Osmanlı'ya. Yüzyıllarca üç kıtaya hükmetmiş bu devasa yapı bile iç isyanlardan, büyük ihanetlerden muaf değildi. Hatta tam tersi. Osmanlı'daki bazı isyanlar o kadar büyüktü ki imparatorluğun kaderini baştan yazacak güce sahipti.
Osmanlı'daki ihanetin cezasını anlamak için önce şu kritik kavramı beynimize kazımamız lazım. Siyaseten katl. Bu, modern hukuk anlayışıyla kavraması neredeyse imkansız bir yetki. Düşünün, padişah, devletin geleceği için tehlikeli gördüğü herhangi bir kişiyi bir mahkeme kararına ya da herhangi bir yargılamaya ihtiyaç duymadan sadece kendi emriyle idam ettirebiliyordu. Bu, devlete karşı işlenen suçlarda sistemin ne kadar hızlı ve ne kadar kesin olduğunun en net kanıtı.
Osmanlı'daki en meşhur isyanlardan biri Patrona Halil isyanıdır. Bu tablo, olayın dört perdelik bir trajedi gibi nasıl geliştiğini harika bir şekilde özetliyor. Her şey ekonomik sıkıntılarla başlıyor. Bir hamam tellakı olan Patrona Halil, halkı ve yeniçerileri arkasına alıp saraya yürüyor, sadrazamı idam ettiriyor ve padişahı tahttan indiriyor. Tam bir halk devrimi gibi görünüyor, değil mi? Ama sonu ne oluyor dersiniz? Yeni padişah, gücü eline alır almaz isyanın lideri Patrona Halil ve yandaşlarını tek tek ortadan kaldırıyor, kural yine değişmiyor, ihanetin sonu yine ölüm.
Şu rakama çok dikkatli bakın. 60 bin, hatta belki de daha fazlası. Bu, Osmanlı tarihinin en büyük iç savaşı sayılabilecek Celali isyanları sırasında öldürülen isyancıların tahmini sayısı. Bu sayı, o dönemde orta büyüklükte bir şehrin tüm nüfusu demek. Devletin, kendi topraklarındaki bir isyanı bastırmak için ne kadar ileri gidebildiğini gösteren tüyler ürpertici bir rakam bu.
Celali isyanları öyle sıradan bir başkaldırı değildi. Anadolu'yu yıllarca kasıp kavuran, devlet otoritesini temelden sarsan dev bir isyan dalgasıydı. Kara Yazıcı ve Deli Hasan gibi liderler kendi ordularını kurup adeta bağımsız küçük devletler gibi geniş bölgeleri kontrol ettiler. Osmanlı'nın cevabı ne oldu? Acımasızlığıyla nam salmış Kuyucu Murat Paşa'yı görevlendirmek. Sonuç, on binlerce ölü ve Anadolu'nun kalbinde açılmış derin bir yara.
Şimdi geldik belki de en dramatik, en trajik hesaplaşmaya. Bir yanda devletin başı olan padişah, diğer yanda padişahın en seçkin, en güvendiği ordusu, yani Yeniçeriler. Yüzyıllarca imparatorluğun çelik yumruğu olan bu ocak, zamanla o kadar kontrolden çıkmıştı ki adeta devlet içinde bir devlet haline gelmişti.
Ve bu kangren olmuş duruma artık bir son verilmeliydi. Soru basit ama cevabı inanılmaz zordu. Bir hükümdar kendi gücünün temelini oluşturan en güvendiği askeri birliği nasıl olur da kendi elleriyle yok edebilir? Sultan II. Mahmut işte bu imkansız gibi görünen görevi üstlendi. Bu kelimenin tam anlamıyla bir ya hep ya hiç savaşıydı. Ya padişah kazanacak ve devletin mutlak hakimi olacaktı ya da Yeniçeriler kazanacak ve padişahlık bir kukladan ibaret kalacaktı.
Ve sonuç bu grafikte gördüğünüz gibi inanılmaz kanlı oldu. Sultan II. Mahmut yeni kurduğu modern orduyla ve arkasına aldığı halkın desteğiyle Yeniçeri kışlarını top ateşine tuttu. Sadece o günkü çatışmalarda 4000'e yakın Yeniçeri öldürüldü. Ama asıl temizlik sonrasında başladı. Sonraki günlerde ve haftalarda binlercesi daha yakalanıp ya idam edildi ya da sürgüne gönderildi. Yüzyılların efsaneli ocağı birkaç gün içinde haritadan tamamen silindi.
İşin en ironik, en çarpıcı yanıysa bu kanlı olaya tarihte verilen isim. Vakayı Hayriye, yani hayırlı olay. Bir düşünün, devletin kendi ordusunu binlerce kayıpla yok ettiği bir güne neden hayırlı denir? Çünkü Osmanlı yönetimi için bu, devletin modernleşmesinin önündeki en büyük engelin kaldırılması demekti. Padişahın mutlak otoritesinin yeniden tesis edilmesi demekti. Yani devletin bekası için dökülen onca kan hayırlı kabul ediliyordu.
Peki tüm bu kanlı tablolardan sonra akla en temel soru geliyor. Göktürklerden Osmanlı'ya uzanan bu 1000 yıllık gelenekte ihanetin cezası neden bu kadar sert, neden bu kadar acımasızdı? Cevap aslında hepsinde aynı kapıya çıkıyor.
Bu özet tablo aslında tüm anlattıklarımızı tek bir karede gözler önüne seriyor. Bakın, dönemler değişiyor, devletlerin isimleri değişiyor, suçun tanımı biraz farklılaşıyor ama sonuç hep aynı acımasızlıkta. Göktürk'te Çin'le işbirliği yapmak, Selçuklu'da sultana isyan etmek, Osmanlı'da bayi yani devlete baş kaldırmak, hepsinin ortak noktası ne? Devletin sarsılmaz kabul edilen otoritesine meydan okumak. Ve bu meydan okumaya verilen cevap her zaman caydırıcı, ibretlik ve kanlı olmak zorundaydı. Sonuç olarak bu acımasız cezaların arkasındaki tek ve en temel motivasyon buydu. Mutlak otoriteyi ne pahasına olursa olsun korumak. Çünkü o dönemlerin yöneticileri için otoritede yaşanacak en ufak bir sarsıntı bile kaos demekti, iç savaş demekti ve nihayetinde devletin tamamen yıkılması demekti. Bu yüzden en küçük bir isyan kıvılcımı bile bir daha kimse buna cesaret edemesin diye en kanlı şekilde söndürülmeliydi.
Ve sizi bu son ama belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyorum. Bir düzeni korumak, bir devletin ayakta kalmasını sağlamak adına uygulanan bu korkunç şiddet, o günün koşullarında meşru görülebilir mi? Tarihin bu karanlık dersleri bize bugün yönetim, adalet ve güç hakkında ne söylüyor? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka paylaşın. Hepsini merakla okuyacağım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.